Cizreli milli sporcular Nurselen Yalgatekin, Pınar Benek eğitim gördükleri Cizre Fen Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Rıdvan Budak yönetiminde çalışmalarına devam ediyor. Milli sporcular Nurselen Yalgatekin, Pınar Benek ve Cizre Fen Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni Rıdvan Budak, yapılan çalışmalar ve yeni hedefleriyle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundular.
Cizre Fen Lisesi'ni kazandıktan sonra da hem akademik olarak hem de Rıdvan Hocam'ın burada bulunması benim için büyük bir şanstı. Ee, ve Rıdvan Hocam'la okul çıkışları okulun spor salonunda antrenmanlarımıza başladık. Bir buçuk yıl boyunca antrenmanlarımız bu şekilde geçti. Boks Federasyonu Türkiye Gençler Boks Şampiyonası'nın üç dokuz Eylül tarihlerinde Elazığ'da yapılacağını duyurdu. Biz de iki ay boyunca bazen günde iki defa, bazen bir defa e, maça hazırlandık. Maça giderken hayalim sadece ringe çıkabilmekti. Ama Rıdvan Hocam orada e, şampiyon olabileceğime inandı, inandırdım. Ve üç dokuz Eylül tarihlerinde Elazığ'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu oldum. Ve ardından Rıdvan Hoca ile birlikte Kastamonu'ya milli takıma çağrıldım. Ee, orada bir ay boyunca Avrupa Şampiyonası'na hazırlandım. Ee, Karada Budva'da on dört Ekim yirmi üç Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldum. Hem Türkiye'ye hem Avrupa'ya sadece e, ringe çıkabilmek amacıyla gittim. Ve yapabileceklerim için her gün emek harcıyorum. Ve bundan sonraki hedefim Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu ve ardından e, bütün sporcuların hayali olan e, olimpiyatlara katılıp şampiyon olabilmek.
Cizre Fen Lisesi'ne geldikten sonra okulumuzun beden eğitimi öğretmeni Rıdvan Budak tarafından boks eğitiminin verildiğini öğrendim. Bu vesileyle boksa başladım. Boksa başladıktan iki hafta sonra ne yazık ki pandemi nedeniyle okullar kapatıldı. Boks eğitimi Uludere'de devam etmeye başladım beden eğitimi öğretmenim Rıdvan Budak'la görüntülü ve online bir şekilde. yedi ay böyle sürdükten sonra yedi ayın sonunda okullar açıldı zaten. Okula geldik, yüz yüze eğitime başladık. Yüz yüze eğitimle devam ettik antrenmanlarımıza. Bu sene yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki tarihi Kırıkkale'de yapılan Türkiye Şampiyonası'nda ilk defa katıldığım resmi müsabakada elli dört kiloda Türkiye şampiyonu oldum. Ardından bir ay süren milli takım kamp hazırlığından sonra da yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihinde İtalya'nın Montesilvano şehrinde yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldum. Hedefim bu sene yarım bıraktığım işimi tamamlamak, Avrupa Şampiyonluğu, ardından Dünya Şampiyonluğu ve olimpiyatlarda ülkemi gururla temsil edip bayrağımı göklere çekmek istiyorum.
Son iki yılda iki Türkiye şampiyonu, iki Avrupa üçüncüsü sporcu çıkardık. Bunlardan biri gençlerde Türkiye şampiyonu olan Nurselen Yalgettekin. Aynı zamanda aynı yılda Gençler Avrupa üçüncüsü oldu. Pınar Benek bu yıl iki bin yirmi iki yılında Türkiye şampiyonu oldu Yıldızlar'da. Hemen ardından Avrupa şampiyonu, İtalya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldu.
Tabii bu öğrencilerimiz bu başarıları kolay elde etmediler. Ee, pandemi denen bir bela geldi herkesin başına. Bu süreçte çok zor şartlar altında çalıştılar. Ee, Pınar mesela e, eğitiminin altı yedi ayını online aldı benden. Telefonla görüntülü konuşarak biz çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Nurselen de aynı zamanda spor salonları ve okullar kapalı olduğu için e, benim evimin bodrumunda bir e, küçük bir iki torba kum torbası asmıştık. Orada çalıştık. Yeri geldi ben onların evine gidip evinin bahçenin, bahçesinde çalıştık. E, pandemi bittikten sonra çalışmalarımız yüz yüze daha da güzel olmaya başladı, hızlandı. E, Nurselen'den sonra Pınar Türkiye şampiyonu oldu.